Merhaba. Podcast formatında bir tango kursu dersidir. Bu başlangıcı, bu videoyu beğenmek ve diğer tango tutkunlarıyla paylaşmak için kullanın. Bize nereden izlediğinizi yorumlarda yazın, kursumuzun ne kadar uzağa ulaştığını gerçekten bilmek istiyoruz. Kursun başından itibaren erişebilmeniz ve izleyebilmeniz için yukarıda bir kart bırakacağım. Bugün önemli bir konuya başlıyoruz, yürüme ve hareketler. Çalıştığımız tekniklerin hem erkek hem de kadın tango dansçıları için uygun olduğunu hatırlatmak isterim. Haleluya! İyi bir yürüyüş, teknik, müzikalite ve bağlantının bir kombinasyonudur. Bu kavram bu kadar temel olduğundan, çeşitli uygulamalarını anlamamız gerekiyor ve bugün bunu yapacağız. Önceki derste, zeminle olan çeşitli bağlantı seviyelerini ve bu seviyelerdeki varyasyonların hareket anında nasıl daha az veya daha fazla ivme sağladığını ve müziği dinlerken ne ifade etmek istediğimizi nasıl etkilediğini keşfettik. Ayrıca, zeminle bağlantının, bekleme pozisyonunda vücudun gevşemesiyle başladığını da inceledik. Yürüme tekniği, hala dururken başlar, çünkü dururken aşağı ineriz, hareket için gerekli olan zemin bağlantısını ararız ve bu çok önemlidir, çünkü ivme bağlantıdan gelir, yani eksen üzerinde dururuz, bir bacağımız üzerinde desteklenir ve sonra ivme için gerekli bağlantıyı arayarak aşağı ineriz. Ayrıca, aşağı inerken, serbest bacak yürümek istediğimiz yöne doğru nazikçe uzanır. Hareket için hazırlıktır. Son derste incelediğimiz inişin ana hedeflerinden biri, sonraki harekette ifade etmek istediğimiz şeye bağlı olarak daha az veya daha fazla ivme aramaktır. Bu dersin konusu bu olacak. Önce ayakta durun, önceki derslerde çalıştığımız gibi, vücudu gevşeterek bekleme veya kalma pozisyonunu bulun. Sonra, her iki ayağınız yerdeyken ve kalçanız dizlerin ters yönünde olacak şekilde, fazlasıyla aşağı inip yukarı çıkma egzersizini biraz pratik yapın. Bunu yaptıktan sonra, hala her iki ayağınız yerdeyken sadece biraz aşağı inmeyi pratik yapın. Şimdi, yürümeyi planladığımız yöne serbest bacağın hazırlığını yaparak, ağırlığı tek bir bacağa dayalı olarak kullanacağımız aşamaya geçeceğiz. Serbest bacağı uzatma eylemine hazırlık diyeceğiz. Sadece bir bacağın desteğiyle aşağı inerken, aynı zamanda serbest bacağı, önce ileri doğru yani ileriye hazırlayarak nazikçe uzatın.
Bunu birkaç kez yapın, her iki tarafı da eğitmek için ara sıra ağırlığı değiştirin. Sonra tam olarak aynı şeyi yapın, ancak aşağı inerken bacağı geriye hazırlayın. Egzersizi birkaç kez tekrarlayın. Şimdi bizi harekete geçirecek ivmeyi anlamaya hazırız. İvmemiz, bir zıplamaya çok benzer bir mekanikle çalışır. Zıplamak için çömelmek suretiyle ivme kazanırız. Tango'da da aynı şekilde işler, ancak zıplama veya sıçrama yukarı değil, ileri, geri veya yanlara doğrudur. Bugün ivmenin kendisinin özelliklerini inceleyeceğiz. Bu iniş anında, ivmenin yanı sıra daha fazla denge ve istikrarda kazandığımızı vurgulamak önemlidir. Sadece bir adım atın, sonra birkaç kez tekrarlayın, yanlara, geriye ve ileriye doğru. Her hareketten sonra, şimdilik, yukarı çıkın ve sonra serbest bacakla iniş sürecini yeniden başlatarak başka bir hareket yapın. Bu derste, tangoda bir adım atmayı öğrendiniz. Bir adım diyorum çünkü sürekli bir yürüyüş için, yani ardı ardına birden fazla adım atmak için daha fazla bilgiye ihtiyacımız var. Ayrıca, bugünkü odak noktamız, harekete geçiren ivmeydi. Bir sonraki derste, bir sonraki eksene ulaştığımızda, hareketin sonuna, varışa değineceğiz. Tüm bu bilgiler bir araya gelerek teknik, ifade gücü yüksek, stabil, güzel, dengeli ve çok ama çok müzikal ve konforlu bir yürüyüş oluşturacaktır. Konsepti anladığınıza göre, bu dersi açan videoyu tekrar gözden geçirin ve her harekette verilen ivmeyi algılamaya çalışın. Videoyu beğenin, onu tango tutkunu arkadaşlarınızla paylaşın ve yorum bölümüne şüphelerinizi ve gözlemlerinizi bırakın. Görüşlerinizi duymak ve sorularınızı yanıtlamak için çok hevesliyiz. Varlığınız için çok teşekkür ederiz ve bir sonraki derste görüşmek üzere.